Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Çok önemli bir stüdyo konuğumuz var bugün. Aslında tam bir başarı hikayesi de diyebiliriz. Öyle bir kere de gelen bir başarı değil ama yavaş yavaş böyle ilmek ilmek örülen ve bugünlere gelen, hatta durulmayan, devam edilen bir başarının hikayesini dinleyeceğiz. Tabii fındığı da konuşacağız detaylıca. Çok değerli bir misafirim Sakarya'dan, Karasu'dan geldi. Kuzey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Özgür Uğur bizimle birlikte. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey. Bizim artık evimiz gibi oldu Agro TV ekranları.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz sizin ilginize, desteğinize. Biz sizin de bahsettiğiniz gibi Kuzey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi fındıkla ilgilenen bir kuruluşuz, bir kooperatifiz. 2013 yılından beri bu sektörde iştigal ediyoruz. 100 tane üreticimiz mevcut.
Evet.
Fındık alanında bölgemize, ülkemize, üreticimize, çevremize, işte geleceğe ne hizmet verebilirsek elimizden gelenle çalışmaya gayret ediyoruz.
Evet, 100 üreticiyle böyle yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerleyen bir kooperatiften bahsediyoruz. Birazdan zaten neler yapıyoruz, nasıl bu noktaya geldik hepsini konuşacağız ama önce biraz fındık sezonuyla başlayalım. Nasıl geçti?
Evet.
Artık çünkü bitti bildiğim kadarıyla. Bir de kokarca gibi bir bela var başımızda. Nasıl bir zarar verdi? Fiyatlar istenilen seviyede miydi? Kalite ne durumda? Sizden dinleyelim Özgür Bey.
Ya bu yıl rekolte olarak beklenenler işte 700 bin ton civarında bir rekolte beklentisi. Yani randıman kayıplarıyla beraber oluşamayabilir bir durum söz konusu bu beklentiler. Fakat bu sene fındığın en büyük sorunu o rekolte beklentisinin eksikliği, kuraklık ve benzeri durumlar olarak saysak da fındığın bu yıl ve önümüzdeki 4-5 yıl içindeki en büyük sorunu kokarca.
Kahverengi kokarca, doğru.
Kahverengi kokarca. Yani büyük bir tehlike. Biraz abartarak söyleyelim, kıyamet kapıda gibi.
Eyvah.
Yani ağır bir durum söz konusu. Çok ilgiyle, çok itinayla, dikkatle, azimle çalışmak lazım konu için. Ki biliyorsunuz kokarca zaten polifag bir böcek.
Evet.
Sadece fındıkta değil, birçok tarım ürününde sorun teşkil edecek. Mısır, buğday, incir, üzüm, kivi, ayva, çeltik.
Doğru. Çeltik.
Hani aklınıza gelebilecek bir sürü ürün bölgemizde. Hani yok ürünleri saymak daha kolay olur herhalde.
Doğru.
Dolayısıyla tarım için, üretici için, ülke ekonomisi için, enflasyon için, aklınıza gelebilecek bütün değerler için çok ciddi mücadele yapılması gerekli bir durum. Biz bununla ilgili sorun yaşıyoruz. Kokarca sorunu. Bizim bulunduğumuz bölgede sorunları az olsa da diğer bölgelerde Kokarca sorunlarının çok ciddi şekilde görüldüğünü, fındığa çok ciddi zararlar verdiğini hep beraber izliyoruz, duyuyoruz.
Evet. Doğru.
Bu üretici için maalesef olumsuz, büyük olumsuz bir durum olmakla beraber aslında ülkemiz için de çok ciddi bir sorun. Çünkü bir gelir kaybı demek, havaya uçan para demek.
Çok.
Hep beraber kamu, üretici, özel sektör, bu sektörün bütün paydaşları hep beraber taşın altına elimizi koymalıyız.
Şimdi bölgeden özellikle zaten Karadeniz bölgesinde yoğun olarak görülüyor ama 17 farklı ilde görüyoruz bu kahverengi kokarcayı. Şimdi fındık özelinde soracak olursam bana şöyle haberler geliyor Özgür Bey. Özellikle fındığa çok ciddi zarar vermiş, randımanı düşürüyor. Bu da beraberinde işte iyi fındıkla kötü fındığı ayırt edilmesine de engel oluyor ve bu da fiyatların geriye çekilmesine sebebiyet vermiş.
Evet, evet. Yani kalitede şimdi sorun olunca ortada fındıkta bir kalite sorunu var.
Nedir işin aslı? Evet.
Böcekle ilgili. Kalitede sorun olunca iyi fındık, kötü fındık ayırmak sorunlu olmaya başladı. Piyasada kötü fındık da olunca fiyatları bunlar da baskılamaya başladı. Çünkü hani bir sürü bileşeni var işin.
Doğru.
Sonuçta bunun bir alıcısı ve satıcısı var. Satıcının eline kötü mal geçtiği zaman işte iyi mal hevesi biraz yarım kalmakta. Üretici veya satın almış olan kişiler satın aldığı kötü malı bir an evvel elinden çıkartmaya çalışmakta. Ve piyasada ciddi bir dengesizlik oluşmakta. Aslında böceğin zararını sadece işte ürün zararı olarak değerlendirmemek de gerekli.
Tabii ki, tabii ki.
Demek ki bu durum oluştuğu zaman, çünkü depolanabilir bir halden de çıkmaya başlıyor iş. Depolanabilir bir halden çıkmak ne demek? Piyasaya arz etmek demek. Piyasa arzı çok olunca normal denge meselesi, arz talep denge meselesi sebebiyle de fiyatlarda istenen yükselişlerin gözlemlenememesi sonucu doğmakta.
Ortaya çıkıyor.
Yani fındık sektörü hani ülkemiz için çok önemli, üreticiler için çok önemli ama belli kriterleri olması gereken bir durum var ortada. İşte hep bahsettiğimiz, daha önce sizinle yaptığımız programlarda da bahsettiğimiz arz talebi dengelememiz lazım. Kim dengeleyecek arz talebi? Biz, üreticiler.
Üretici.
Üretici ürününü koşa koşa pazara sunmayacak. Üretici ürününe sahip olup kendi depolamasını gerekirse uygun şartlarda kendi yapacak. Yapamazsa beraber grupla yapacak. Yapamazsa kooperatifle yapacak. Konu çok dağılmadan işte bu kokarca meselesi kalitede sorun, fiyatta sorun.
Evet.
Bakın arz etmek zorunda kaldık. Bu sefer fiyat yükselişinde de sorun.
Doğru.
Dolayısıyla çok önemli bir husus. İnşallah ülke olarak bu sorunun üstesinden gelebiliriz. İnşallah çok ilgiyle, alakayla konunun üzerine düşebiliriz. Çünkü 12 aya yayılması gereken ve üzerine yıllara yayılması gereken bir sorun.
Doğru.
Eğer bugün buna Müdahale etmezsek, şimdi üreticinin aklında şöyle bir durum var. Ya şu an ürün yok, bir zarar vermeyecek, mücadele etmeyelim. Yok.
Böyle bir şey değil.
Bugün mücadele etmezsek, biz mücadele etmemiz gereken dönemde bir böcekle uğraşacağımıza 100 böcekle, 1000 böcekle uğraşacağız. Dolayısıyla mücadele şimdi doğru yöntemlerle, doğru kişilerle, doğru bilgilerle, her dönemin yöntemi farklı olmakla beraber doğru işlerle bu sorunun üstesinden geliriz diye ümit ediyoruz.
Şimdi bu işin üstesinden gelme ilaçlama değil mi? Peki halk bunun farkında mı? Çünkü en önemli kısım orası aslında.
Yani başa gelen bilinir ya, biz başımıza gelmediği sürece pek algılayamayız. Affedersiniz, ne cenazeyi algılarız bizim başımıza gelmezse, ne depremi algılarız bizim başımıza gelmezse.
Yaşamadıkça doğru.
Bizim başımıza gelmesi lazım ki algılayalım gibi bir izlenim var ortada. Ama iyi bakmak, iyi görmek, başkalarından ders almak lazım. Maalesef Ordu bölgemizde ciddi bir sorun yaşandı.
Çok.
Samsun'un belli bölgelerinde çok ciddi sorun yaşandı. Bu sorunun biz daha önceden Gürcistan'da yaşandığını biliyorduk ama çok da önemsemiyorduk.
Evet.
Şimdi yaşayan arkadaşlarımızın dertlerini, sıkıntılarını görüyoruz ve çoğalmanın çok hızlı bir şekilde devam ettiğini biliyoruz. Böcek çoğalmasının. Yani işte 14-28 yumurta bir üreme dönemi, çoğalma 7 defa olabilme ihtimali söz konusu.
Oluyor.
Yani bunların ciddi şekilde farkındalık yaratılıp üretici nezdinde çözüme kavuşturulması gerekli. Ama üreticimiz sanırım konudan biraz uzak. Evet biliyor ama ne yapıyoruz?
Evet. Aslında en önemli soru bu. Biliyoruz ama ne yapıyoruz?
Evet. Beklemek mi lazım? Acaba komşunun atmasını mı beklemek lazım? Ya da şöyle mi düşünmek lazım? Ben atsam ne olacak yan taraftaki atmıyor ise? Bu düşüncelere girmemek lazım çünkü sorun çok büyük.
Çok.
Bunu defalarca üzerine basarak söylüyorum. Sorun çok büyük. Eğer biz bu sorunu aşamazsak, daha da abartayım, iflas.
Evet, en kötü noktada bu aslında.
Evet.
Oraya da kimse istemez. Şimdi herkes bunun farkına varsın ve bir an evvel elini taşın altına koysun diyelim.
Ümit ederiz.
Kokarca kısmını, kahverengi kokarcayı bir kenara bırakalım ama birazcık da kooperatifi konuşalım Özgür Bey. Şimdi başlangıçta dediniz ki biz 100 üreticiyle bu işi yapıyoruz. Peki o 100 üretici bu yıl nasıl bir değer sağladı size fındık özelinde? Kuzey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak neler yaptınız? Ne kadar fındık aldınız? Alımlar devam ediyor mu? Beklentileri karşılıyor mu? Çünkü üretici de sonuçta kooperatifle sanıyorum bir sözleşme benzeri bir şey yapıyor. Biliyorsunuz bir de işin içine sözleşmeli tarım modeli giriyor. Bize anlatın lütfen.
Şimdi kooperatif şöyle bir birlikte olma yöntemi kooperatif.
Evet.
Çok ortaklı bir yapının ticari ismi, öyle söyleyelim. Bütün ticari kurallara bağlı olmak zorunda olan, piyasa şartlarıyla hareket etmek zorunda olan bir ticari işletme kolu, öyle söyleyelim. Biz bir araya gelebilmek için ismini koyduğumuz bir sistem. Yüz üretici bir amaç doğrultusunda bir yola çıkıyoruz. Amacımız geleceğe hizmet etmek. Olumsuz durumlarda fındığı satamamak tabii ki bugün çok doğru bir laf değil. Fındık satılır bir şekilde. Ama yarın kurak olduğu dönemdeki fındık kayıplarını azaltabilmek maddi anlamda, fındığı işleyerek bir katma değer katmak, verim anlamında üreticiye bir destek sağlayabilmek, oluşabilecek olumsuzluklara önceden uyanmak, üreticileri bilgilendirmek.
Doğru.
İşte mesela bizim bu yıl yaptığımız kokarca ile ilgili sorun. Biz bu olayın farkındayız ve köyümüzde ciddi bir çalışma yapmaya gayret ediyoruz.
Paralı köyü değil mi?
Paralı köyünde, evet, Karasu Paralı köyünde ve kokarca ile ilgili ücretsiz ilaç dağıtımı yapıyoruz şu an.
Karasu'ya bağlı. Evet, onu da söyle. Evet.
İşte tuzak çalışmalarımızı yaptık. Feromenleri tedarik ettik. İşte evsel ilaçlama yöntemleri için gerekli ilaç tedariklerini halkımıza sunduk, üreticilerimize sunduk. Yine bir önceki dönemde, yani hasat sonrasında atılabilmesi için yine ücretsiz bahçe ilaçlama durumlarını sağlayabilmesi için vatandaşın ilaç tedariği yaptık. Yani işte toprak analizi yapıyoruz ki verim anlamında bir çalışma yapabilelim.
Evet.
Yeni tür çalışmaları yapıyoruz ki küresel iklim değişikliğinden fındık tarımı en az etkilensin. Geleceğe doğru bir yatırım yapmaya çalışıyoruz ki gelecek nesiller sürdürülebilir bir fındık tarımı yapabilsin. Katma değer yaratmaya çalışıyoruz, karlılık bir tık artabilsin.
Doğru.
Köyde işte gençlerimize, bayan arkadaşlarımıza, kadın arkadaşlarımıza destek vermeye çalışıyoruz ki istihdam anlamında geleceğe bir ışıkta biz yakabilelim nihayetinde. Amacımız bu. Evet, 2013'te kurulduk. 2013 hiç sermayesi olmayan, hiç altyapısı olmayan, tecrübesi olmayan, parası olmayan bir işletme.
Evet.
İşte 14-15 depolar, kurutma tesisleri, şu an bizim 1000 tonluk depomuz var. Sebebi ne de 1000 tonluk deponun? Fındığı emanete vermemek.
Evet.
En önemli sorunlardan biri. Devam ettik, kurutma tesisini kurduk. Devam ettik, bilimsel anlamda çalışmalar yaptık. Biz biliyoruz katma değerli ürün üretmemiz gerekli. Tezgaha girmemiz gerekli. Tezgahta çalışma yapmamız gerekli. Son tüketiciye ulaşmamız gerekli.
Böyle karlılık elde edebileceğiz. Bu sadece bizim özelimizde değil, Türkiye fındık üreticisi için de bu geçerli.
Kesinlikle.
Türkiye'deki fındık sanayisi için de bu geçerli.
Çok haklısınız.
Katma değer sadece bir ürünü alıp satmak veya sadece kırmak değil, yeni ürün üretebilmek, Ar-Ge yapabilmek, piyasada tutabilecek ürünleri bulup sunup para kazanabilmek, üreticiye para kazandırabilmek. Dünyadaki rakiplerimiz çoğaldı.
Fazla.
Dünya fındık üretimi çok fazla artmakta.
Evet.
Tüketim de artmakta ama karşılar oranlarda mı tartışılır bir durum. Dolayısıyla biz ülke olarak biz üzerimize düşeni yapıyoruz. 100 tane fındık üreticisi Paralı Köyü'nde bir araya geldi ve üzerine düşeni yapmaya gayret ediyor.
Evet.
Ne becerebilirse, ne yapabilirse, emin olun çok sağlam durmakta konusunun, başladığı işin, gittiği yolun arkasında çok sağlam durmakta bu üretici grubu. Fakat fındığın Türkiye için kaderini değiştirebilecek bir güce sahip değiliz. Biz bölgemiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve eminiz veya ümit ederiz, öyle diyelim. Bir şeyler başarıldı ve başarılacak. Ama önemli olan biz değil, bizce ülke.
Ülke. Çok haklısınız.
Ülke için bir şeyler düşünmek, yapmak, yapılacaklar aslında çok belli. Gayret etmek lazım hep beraber.
Şimdi kararlıyız dediniz. Aslında o noktada size katılıyorum. 100 üretici yıllardır 2013 yılında bu yola çıktınız ve bugün 2024, 11 yıl ve yıllarca ekrana da geliyor zaten yaptıklarımız.
Evet.
Üzerine koyarak zaten örüyoruz bu başarıyı. Peki şunu merak ediyorum Özgür Bey. Bir noktadan sonra bu 100 üretici size yetmeyeceği zaman daha fazla kooperatif üyesi alacak mısınız yoksa biz yine bu şekilde devam mı edeceğiz düşüncesindesiniz?
Şöyle, ben <clears throat> en başta bu konuyu tartıştığımız zaman arkadaşlarımızla bir yol, bir yöntem olması lazım. Bu işin yolu, yöntemi ne olmalı? Acaba çok büyüyerek, sayıyı artırarak büyük bir kuruluş olmak doğru bir yöntem mi? Yoksa lokalde kalmak, kendi bölgenin sorunlarını bilerek, çözümlerini bilerek, kişilerini tanıyarak, ürünü tanıyarak, yapılması gerekenleri doğru öngörerek bir iş yapmak mı? Ben ikinci şık olarak tercih ettik.
Tercih ettim.
Benim düşüncem bu, topluluğun düşüncesi de bu. Çünkü konuşuyoruz, tartışıyoruz ve doğru bir sonuca ulaştığımızı düşünüyoruz. Sebep ne? Büyük bir kuruluş olmak Kuzey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi için doğru bir yöntem mi? 5000 tane üyemiz var diyelim.
Evet.
5000 tane üyeye hizmet etmek gerekli. Onun en ufak sorununu da bilmek gerekli. İşte az önce yaptığımız gibi, anlattığımız gibi ona kokarca döneminde ilaç tedarik etmek gerekli. Onun istihdam talebini yerine getirebilmek gerekli. Evet, Daha çok fındığa hitap etmek ama kontrol edilebilir bir yapıdan çıkmak da mümkün. Bu şekilde merkezi otonom bir yapı acaba bu sektörün hızlı karar verilmesi gereken durumlarını ortadan kaldıracak mı?
Doğru.
Bence kaldıracak. Çünkü çok hızlı karar verilmeli.
Tabii.
Anlık, saatlik, günlük. Çünkü fındık satıyorsunuz, alıyorsunuz, fiyatlama yapıyorsunuz vesaire vesaire.
Tabii.
Biz şöyle düşünmüştük ve bunu her bulunduğumuz ortamda, diğer köylerde bize katılmak gibi bir talebi olan arkadaşlarımıza verdiğimiz cevap şu. Sevgili kardeşim, biz bu bölgede iş yapıyoruz. Sakarya Karasu Paralı Köyü.
Evet.
Siz yan köyümüzsünüz, siz de burada yapın. Diğeri burada yapsın. Biz lokal olan arkadaşlarla beraber, lokal kooperatif, lokal işletme adı neyse, sonra bir araya gelelim, konuşalım. Bunu bile hantal bir yapıya çevirmeyelim.
Evet.
Karar alma mekanizmasını merkezi bir yapıya büründürmeyelim. İnsanları özgür bırakalım. Yani kurumları. Ama beraber karar alabilme yeteneğini de edinelim. Neyi mesela? Beraber mal satabilmeyi, ürün satabilmeyi konuşalım. Evet. Beraber girdi maliyetlerini düşürecek ürün alabilmeyi, pazarlık yapabilme mekanizmasını geliştirelim. Konuşalım. Beraber katma değerli ürün yapalım. Hep beraber yapalım. Ama A kooperatifi, B kooperatifi, C işletmesi özerk olsun.
Evet.
Kararlarını özgürce alabilsin ama en azından bir fikir birliği konuşabilelim. İşte üreticilerin bir araya gelmesi gerekli. Üreticilerin beraber karar alabilmesi gerekli. Ben hep şunu söylüyorum. Milyar dolarlık insanlar, kocaman kocaman işletmeler bir araya gelip sanayici ve iş adamları dernekleri kurabiliyor iseler, sorunu olan bizlerin bir araya gelememesi bence akıl almaz bir durum.
Evet. Çok haklısınız.
Neden?
Bu konuda size katılıyorum. Zira dediğiniz gibi nihayetinde herkesin sorunu ortak. Çözüm önerileri bekliyor. Üretici nezdinde bunu söylüyorum. Yeter ki o birliktelik fikri oluşsun, değil mi? En önemli kısmı orası sanki.
Tabii yani güven oluşmak zorunda. Yani güven yok, birbirimize güvenmiyoruz gibi bir laf. Ne yapacağız? Çözüm nedir? Başka bir çözüm. Yani bir çözüm bulalım ki bu diğer çözümden vazgeçelim. Kabul. Hep beklenen işte devlet yardım etsin, alsın. Ya tabii ki alsın, güzel alsın. Hani biz de isteriz, hepimiz isteriz ama her şeyi başkasından beklemek, başka bir kurumdan beklemek doğru bir yöntem değildir.
Elbette.
Biz bir şeyler yapmalıyız. Üretici yüzyıllık ürününe, işte çoluğunu çocuğunu geleceğe hazırladığı ürüne Ekmeğini yediği ürüne, bel bağladığı ürüne, düğününü yaptığı ürüne, arabasını aldığı, evini aldığı, yuvasını kurduğu ürüne ya sahip çıkmak zorunda.
Kesinlikle.
Bir şeyler yapmak zorundayız ama bu bir şeylerin ismi ne olmak zorunda? Evet, oturalım, buna da oturarak karar vereceğiz. Geniş zeminlerde tartışarak, konuşarak ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız, yöntem ne olmalı? Dolayısıyla bu, hani adı kooperatif olmasa bile bir araya gelebilmeliyiz konuşmak için bile olsa. Adı ondan sonra diyelim ki ya evet arkadaşlar tartıştık, konuştuk. Doğru yöntem bu değilmiş. Tamam, beraber karar verelim ama.
Doğru.
İstenecekleri beraber isteyelim. Hep beraber. Ağız bir olsun. Büyük olsun. Yapılacakları beraber yapalım.
Ortak bir paydada birleşmek değil mi?
Çözümleri beraber. Evet, evet, evet.
En önemlisi o.
Yapılması gerekli.
Çok
Veya başka bir çözüm varsa başka bir çözüm konuşalım.
çok güzel anlattınız. Şimdi dileriz ki tabii bu fikirden yola çıkarak herkes de hareket eder. Çünkü önemli. Hep söylüyoruz ki zaten hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Bakan hep vurguluyor. Kooperatifleşme önemli ülke tarımının çözümü için diyelim. Şimdi Özgür Bey, son birkaç dakikamız kalmış. Şunu da konuşalım. Siz katma değerli ürün yaratmak için çalışıyoruz dediniz ki fındığa aslında değer katıyorsunuz ve orada nasıl bir süreç ilerletiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, onu da anlatın bize lütfen.
Şimdi biz kabuklu fındık alıcısıyız. Yaklaşık 11-12 yıldır üreticimizin kabuklu fındığını alıyoruz, satıyoruz.
Evet.
Fakat dedik ki katma değerli ürün bizim zaten en baştaki amacımız, süreç vesaire. Şimdi biz üreticimizin fındığını alıyoruz, kırıyoruz, kavuruyoruz.
Evet.
Bundan yan ürünler de elde ediyoruz. İşte draje yapmaya başladık, çikolata kaplı fındık. Fındık ezmesi yapıyoruz, soslu fındık yapıyoruz, kavrulmuş fındık yapıyoruz, kıyılmış fındık yapıyoruz. Ümit ederiz çok yakın zamanda çikolatalı fındık kreması yapmaya başlayacağız.
Var mı çalışmalar?
Böyle bir çalışmamız var.
Çünkü geçen sene konuştuğumuzda draje ile ilgili artık bitme noktasındaydı.
Evet, çok güzel, çok çok sağ olun tekrar ilginize.
Evet.
Drajeyi artık yapıyoruz ve güzeli de şu, bizim köyümüzde iki kadın arkadaşımız draje ustalığı yapıyor.
Yapıyoruz. Harika.
Yani çok da güzel yapıyorlar, çok da beğenilen ürün yapıyorlar. Şimdi iki arkadaşımız hem para kazandırmış olmak çok büyük bir övünç kaynağı değil ama onlar meslek sahibi oldular.
Tabii ki, tabii ki.
Onlar bir nebze de olsa bir özgürlük kazandılar kendi adlarına. Belki kendilerine güvenleri arttı. Daha çok paradan ziyade bunlar bizim için değerli, önemli kısımlar.
Çok haklısınız.
Şimdi bir tanesi hatta dedi ki yani ben gitsem başka bir yerde iş bulabilecek kapasitedeyim. Evet, bulabilecek kapasitede. Şimdi biz drajeyi yapmaya başladık. Fakat bir basamak sonrası olması gerekli olduğu için fındıkta diğer ürün gamlarına da yönelmeye çalışıyoruz. İşte krokan gibi bununla ilgili bir çalışmamız var. Ki en önemlisi az önce bahsettiğim gibi sürülebilir çikolata, yani krema.
Evet. Krema.
Bununla ilgili bir çalışmamız var. İnşallah yakın dönemde bunu da becerebiliriz. O da tezgahlarda yerini alır. Nihayetinde biz şu duruma devam ediyoruz. Bu ürünleri üretiyoruz. Yine bunu belirtmekte ben mutlu oluyorum. Çalışanlarımızın tamamı da köyümüzdeki üretici arkadaşlarımız. Yani bu işletmede çalışanların tamamı.
Paralı köyünde yaşayan, evet.
Yine pazarlamada görev alan arkadaşımız, yine üretici arkadaşımız çıkıyor pazarlamaya. 4 ile dağıtım yapıyor. 4 ilde takribi 500 noktada bizim ürünlerimiz tezgahta yerini almış vaziyette.
Çok güzel.
Sosyal medya, internet vesaire sanal satışla da ürünlerimizi halkımızla buluşturuyoruz. Fakat gözümüz ihracatta bizim, becerebilirsek bir gün.
Evet.
Bunları becermek için de çalışmalar yapıyoruz. Hatta yakın dönemde İstanbul İhracatçılar Birliği'nin de katkılarıyla İtalyan Ticaret Odası'yla beraber bir müşteri ve üretici buluşmaları oldu.
Evet.
İtalyan grup bizi de ziyaret ettiler.
Ziyaret ettiler, evet.
Bizimle ilgili de bir ihracat, ithalat, onlar için ithalat çalışması olabileceğiyle ilgili en azından bir görüşmemiz oldu, konuşmamız oldu. Fakat bugün olmaz, yarın olur. Biz bildiğimiz yolda, doğru olduğuna emin olduğumuz yolda emin adımlarla yolumuza devam etme gayreti içerisindeyiz. Ümit ederiz Allah da yardımcımız olur. Biz bu işleri becerebiliriz diye ümit ediyoruz.
Evet, sizin şöyle bir düşünceniz var. Acele etmiyoruz. Emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü daha önceki yayınlar sağlam.
Çok sağlam basmaya çalışıyoruz.
Hani geç olsun ama güzel olsun.
Evet, temiz temiz basamak basamak.
En önemlisi de bu aslında. Şunu da söyleyeyim izleyicilerimize. Şimdi dediniz ya işte farklı ürünler yapıyoruz. Hakikaten çok lezzetli. Yani o bölgenin fındığına has mı bir özellik bilmiyorum.
Eyvallah.
Mesela fındık ezmesi yapmıştınız. Ben diğer yediğim ezmelere hiç benzemiyor.
Aa, çok.
Kavrulmuş fındığınız, drajeniz hakikaten, yani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum değerli izleyiciler.
Damağınıza sağlık.
Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Çünkü piyasada biliyorsunuz çok fazla ürün var.
Ama
İnsanları kandırmaya yönelik ürünler de var. Doğrusunu tercih etsinler bu anlamda.
en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Kaliteden ödün vermemek gibi bir gayemiz var. Piyasa rüzgarına kapılmamaya çalışıyoruz. Doğru bildiğimiz yolda dediğim gibi yürümeye çalışıyoruz. Doğru ürünü insanlarla buluşturmak bir görev bizim için. Biz dediğim gibi kesin konuşmak hiç tarzım değil.
Becerebildiğimiz kadar iyi yapmak için elimizden gelen gayretle çalışıyoruz.
Evet, hemen söyleyelim. Fundux markasıyla, yani kooperatif markası olduğu için bunu söylüyorum.
Evet.
Fundux adı altında her yerde, belli noktalarda daha doğrusu 500'e yakın.
500'e yakın noktada varız. İnternet satışlarımız var.
Evet.
Sosyal medya üzerinden satışlarımız da söz konusu. Dediğimiz gibi halkımıza, tüketicilere en iyisini kavuşturmak için biz gayret ediyoruz.
Peki, biz de size teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık diyorum. Çünkü hakikaten bölgeye değer yaratıyorsunuz. Anlattınız. Bizim orada asıl amacımız insanlara istihdam ve bir mesleki kazanım elde ettirmek. Bunu da yaratmışsınız zaten fazlasıyla. Haberlerde geliyor. Ne mutlu bize. Çok teşekkür ediyorum size Özgür Bey.
Biz çok teşekkür ederiz. İlginize, desteğinize tekrar çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Başarı yolunuz hep açık olsun diyelim bir kez daha.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, çok değerli bir konuğumuz vardı bugün. Kocaeli, düzeltiyorum, Karasu'dan, Sakarya'dan geldi, Paralı köyünden geldi. Ama yaptığı işle aslında sınırları da aşmış vaziyette ki kendisi de anlattı, İtalya'dan gelen heyette eminim ki ilerleyen süreçte inşallah güzel birliktelikler yapılacaktır. Kuzey Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Özgür Uğur bizimle birlikteydi. Fındığı konuştuk. Fındık özelinde yaratılan markayı ve neler yapılabilir bunları anlattı Özgür Bey bize. Kendisine bir kez daha teşekkür edelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Agrobil'den merhaba. Model traktör kazandıran bugünkü sorumuz geliyor. Tarımda toprak işleme hangi aşamada yapılır? A. Hasat, B. Ekim, C. Sulama, D. Gübreleme. Tarımda toprak işleme hangi aşamada yapılır? Doğru cevabı biliyorsan Agro TV Instagram'da takip et.